Merhabalar, hayırlı sahurlar. Şu an sahur hazırlıyorum. Evet, Eymen de uyuduğu için çok yüksek sesle de konuşamıyorum. Şu an gördüğünüz gibi pirinç kavuruyorum. Biraz sıvı yağ, biraz tereyağı. Şöyle denilmişti, ne kadar doğru bilmiyorum ama ben hani 2-3 yıldır deniyorum, gerçekten farkını da gördüm. Ramazan'ın ilk sahurunda pirinç yenildi mi sonuna kadar açlık çekilmiyormuş. Bunu 2-3 yıldır denedim. Diyorum ya, ne kadar doğru bilmiyorum ama denedim, gerçekten farkını gördüm. Açlık olmuyor gerçekten. O yüzden biz de böyle ilk gün şu an sahurda pirinç hazırlıyorum. Şimdi pirincimi kavurdum. Ama ben birazcık da mısırla böyle lezzetini arttırmak istiyorum. Şöyle bir avuca yakında mısır koydum. Dolapta donmuş mısır. Şimdi üzerine suyumu ekleyeceğim. Tuzunu eklemiştim. Umarım sizin de aklınızda kalır. Suyumu ekledim. Şöyle birkaç damla da limon suyu. Limonun kabuğunu kek için daha önce soymuştum. Rendelemiştim. Evet, şimdi böyle kapağını kapatıyorum. Kaynadı zaten. Altını kısacağım hemen. Evet. Suyunu çekene kadar pişsin bakalım. Suyunu çekti. Hemen havlu kağıdımı koydum. Bir 10 dakika dinlensin. Hemen servisini yapayım. Yanına da hemen çayımızın altını açtım. Üzerine çay içilmezse olmaz. Yanına da şöyle yeşilliğimiz, domates ve yufka ekmek. Tabii ekmek ne kadar yiyebiliriz ama yine de yanında birazcık olsun ki tutsun. Böyle yeterli. Üzerine de çayımızı içtik mi yeterli. Çünkü bu böyle sahurda yanına başka bir şey gitmez. Yani yeter ki böyle ilk gece pirinçli olsun. Yani dediğim gibi gerçekten denedim, faydasını gördüm ve 2-3 yıldır bunu böyle devam ediyorum.
Şöyle öbür normal vakitlerdeki gibi çok bekletmedim. Çünkü zaman kısıtlı. Bir 5-6 dakika dinlendirdim. Şöyle oldu. Yine de gerçekten bakın tane tane oldu. Şimdi hemen geniş bir tabağa koyacağım ki soğusun, hemen yiyelim. Genişçe şöyle bizim bakır bir tabağımız var. Ona koydum. Hem erken soğur. Hadi o zaman bize afiyet olsun. Tekrar bütün Müslüman aleminin sahuru mübarek olsun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Birçok kişi görünce şaşıracak ama gerçekten deneyin, siz de göreceksiniz. Hadi o zaman inşallah Ramazan'ın ilk gününde, gündüzünde görüşelim. Hayırlı sahurlar. Sahurdan sonra Ramazan sabahından merhabalar. Nasıl gidiyor arkadaşlar? Şu an saat 11. Çok şükür biz de iyi. Eşim daha yatıyor ama Eymen, biz çoktan uyandık. Eymen kaçıncı fasla geçti? Kahvaltıya geçti, meyve faslına <laughs> geçti, oyun faslı. Yani anlayacağınız bizde gün her zaman Eymen'den dolayı erken başlıyor. Şu an dediğim gibi <laughs> birçok kişinin tuhafına gidecek o pirinç pilavı. Hani çoğu kişi çünkü kahvaltı yapıyor. Ama gerçeğini söylemek gerekirse ben hani çocukluğumda, gençliğimde, <laughs> ya şu an tabii ki ihtiyarlamadım ama yani bekarlık diyeyim. Hani annem babam sahurda onlar bulgur pilavı ve hoşaf yerlerdi. Öyle alıştım. Ama hani daha evlenmeden önce ben hani annem babam köydeydi. Ben merkezde işte hani okuyordum, çalışıyordum. Orada Adıyaman yerlileri işte onlardan öğrendim. Ramazan'ın ilk sahurunda pirinç pilavı yenilirse sonuna kadar hani o açlık şeyi olur ya böyle hani mide kasıntısı gibi. Sonuna kadar onu yaşamazsınız diyorlardı. Onlardan duydum. Öyle aklımda kaldı. Yani dediğim gibi böyle 2-3 yıldır deniyorum. Gerçekten o faydasını gördüm. Yani o farkı yaşadım. O yüzden <laughs> evlendiğimde de yani uygulamaya çalıştım, uyguluyorum. Eşim de fark etti yani. O yüzden biz <laughs> ilk sahurumuzda pirinç pilavımızı yaptık. Tereyağı da koydum. Birazcık da böyle mısırla da çeşitlendirdim. Çok da güzel oldu gerçekten. Şu an yani bir sıkıntı yok. Ve ben işte sabah şimdi böyle gördüğünüz gibi etrafı tezgah, çünkü sahurda öyle bırakıldı, topladım. Şöyle makinemi hemen makineye yerleştirdim. Elde çöp <laughs> orada dolmuş. Birazdan eşim uyanınca tabii onu götürecek. Şöyle elde yıkanacakları da elde yıkayacağım.
Zaten temizliğimi falan hep dün yapmıştım. Ocağı da sileceğim tekrardan. Yani bir sabah bir akşam siliniyor, yoksa ocak <laughs> imkanı yok. Bir de bir inox olduğu için en ufak bir lekede bile böyle hemen kirli görünüyor. Öyle yani biz de gün böyle başladı. Ben şimdi mutfağımı toplayacağım. Şu an yine sütçüyü bekliyorum. Aradı, getiriyorum dedi. Tam 3 gündür vallahi böyle getiriyorum getiriyorum diyor. Yoğurdum da yani kalmadı. Bakalım bugün getirmese de artık vallahi söyleyeceğim. Herhalde başka sütçüye bağlanırız. Çünkü iki defadır biraz böyle mağdur ediyor. Biraz daha bekleyelim. Süt de gelirse sütümü de hemen ocağa alırım. Bugün yoğurdumu mayalarım. Şu işleri bitireyim. Vallahi bugün böyle diyorum ki bu işlerden sonra hani bugün çok iş yok. Eymen de izin verirse, babası uyanırsa onunla ilgilenir. Diyorum ki böyle yarım kalan kitabım vardı. Onu artık bitireyim. Gerçekten böyle yarım kalınca çok üzülüyorum. Tadı olmuyor. Öyle işte. Siz de inşallah sizde de iyi geçiyordur. Hadi bakalım ben işlerin başına geçeyim. Sonra yine gün içerisinde görüşelim. Mutfağımı topladım. Ocağımı, tezgahımı hep sildim. Elde yıkanacakları da yıkadım. Makinemi çalıştırdım. Çöpte eşimi bekliyor. Şimdi ben akşam yemeğime de ne yapacağıma karar verdim. Buzlukta yani bundan bir ay önce diyeyim, rendeleyip buzluğa koydum. Kış kabağı var. Onu buzluktan çıkardım. Akşama kabak böreği yapacağım. Yani biz burada hitap diyoruz. Ben börek diyeyim ki siz anlayasınız. Tavada börek yapacağım. Yani akşam yemeğimi de kararlaştırdım. Zaten bence en zoru o ne yapacağımıza karar vermektir. Yapmak o kadar zor olmuyor. <clears throat> Şu an bir Eymen'in odası kaldı havalandırılmayan. Salon havalanıyor. Şimdi onun camını kapatacağım. Ve ben artık diyorum ki kitabımın başına geçeyim. Eşim uyusun. Aşkın Gözyaşları az kalmıştı bu serisinin son kitabı. Çok sevdim gerçekten. Mevlana, Şems, yani Mevlana'nın dostlarıyla ilgili kitaplar. Sinan Yağmur'un. Şimdi kitabımın başına geçeceğim. Eymen'in de odasını havalandırıp artık kitabımın başına geçeyim. Eymen de görüyorsunuz sabahtan beri. Şimdi zıp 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 zıp. Allah'ım ya Rabbim zıp zıp. <laughs> Sizde de böyle mi bilmiyorum.
Ne oldu oğlum? <laughs> Dikkat et, tamam mı? Kafanı bir yerlere vurma. <clears throat> Tam oğlum okula alıştı. Okulu çok sevdi. Vallahi sonunda sütüm geldi çok şükür. 5 litre istedim. Hemen ocağa aldım. Bir an önce kaynamaya başlasın. Hemen mayalayayım. Çünkü yoğurdum kalmadı. Makinemde bulaşıklarımı yıkadı. Böyle açtım. İyice ne soğusun, kurusun. Bu arada eşim Eymen'i bahçeye indirdi. Bisikletiyle biraz yorulsun ki onun da öğlen uyku saati. Çünkü Eymen saat 6.30'dan beri ayakta. Böyle dedim uyku öncesi biraz bir yarım saatliğine 40 dakikalığına böyle bir yorulsun. Gelip rahat uyusun. Bu arada kabaklarım da eriyor. İyicene buzu çözülsün ki onu da içine hazırlarım. Ondan sonra öğleden sonra da akşam yemeğimizin başına geçeriz. Şimdi sütümün başındayım. Vallahi bu sütçünün sütünü çok beğeniyorum. Hani hem vazgeçmek istemiyorum hem böyle arada geciktirince. Neyse ki bugün durumu açıkladı. Abla elemanım çıkmış, o yüzden zorlanıyorum. İyi dedim. Hani yoksa sütü çok yağlı, yoğurdu yağlı çok güzel oluyor. Tabii bir yandan sütümün başındayken bir yandan da kitabımı okuyorum. Hani sütümün başında duruyorum ki taşmasın. Tabii arada şu işlemi de yapıyorum, onu da söyleyeyim size. Bu sütün püf noktasıydı. Böyle karıştırıp bu şekil havasını alıyoruz. Ama özellikle bunu hani süt kaynamaya başladıktan sonra yapıyorum. O şekil daha böyle yağlı, katı bir yoğurt elde edilmiş oluyor. Hani içindeki su ve içindeki buhar çıkıyor böyle sütü havalandırarak. Bunu da böyle size belirteyim. Küçük bir püf nokta. Sütüm kaynadı. Hemen böyle bir kenara koydum, soğumaya bıraktım. 1 litresini de ayırdım. Sütlaç yaparım diye. Onu da diğer vlogda yaparız beraber. Oğlum için de birazcık ayırdım. Şöyle biberonuna koydum. Öyle uykusuna geçtiğinde içer. Cezvedekini de gece için ayırdım. Yoğurt için de bu kadar kaldı. Yani bir 3 litre falan. Bu tencerem tam 3 litre alıyor. Böyle. Şimdi soğusun. Mayalanma derecesine geldi mi yoğurdumu da mayalarım. Ondan sonra akşam yemeğimin başına geçerim.
Sütüm tam maya kıvamına geldi. Şöyle bir yemek kaşığı yoğurt. Tam doldurmadım. Şöyle kenardan alacağım ki hiç kaymağı bozulmasın. Bir miktar sütle yoğurdumu açacağım. Artık sütümü mayalayayım. 5 saat fırında kaldı mı yeterlidir. Ben bu şekilde yapıyorum. Çok da güzel oluyor. Şöyle kenardan. Evet. Yine tabii yine böyle kenardan karıştıracağım. İyicene karıştıracağım, her tarafına yayılsın. Amacım o kaymağını bozmamak. Evet, yeterli böyle. Şimdi bu şekil fırına koyacağım. 5 saat mayalansın. İftar yemeğimin başına geçtim. Büyükçe bir soğanımı çekçekten çektim. Ufak olacak şekilde. Bir miktar da yağ koydum. Kavuruyorum. Bu arada kabaklarım da buzu çözüldü. Orada. Evet, akşama çok güzel bir iftar menümüz olacak. Kış kabağından fırında börek yapacağım inşallah. Ben tavada börek yapacaktım. Sonra eşim dedi ilk gündür hani böyle yorulma, gidip yufka aldı. Normal hazır yufkadan fırın böreği yapacağım. Çünkü daha önce bu kabağın böreğini, yani hıtap diyoruz biz. Tavada nasıl yapıldığını göstermiştim ama fırında hiç yapmamıştım, göstermemiştim size hazır yufkadan. Şimdi denk gelmişken de beraber yapalım. Soğanlarımın kavrulması böyle yeterli. Ben böyle börekte birazcık salça tadı gelmesini çok seviyorum. Hem renginin böyle biraz kırmızılaşmasını hem de böyle salça tadı vermesi benim hoşuma gidiyor. Birçok böreğimde de seviyorum böyle. Şimdi salçamızın da kokusu çıksın. Yeterli böyle. Şimdi kabağımı aktaracağım. Kabağımı böyle o eriyen buz suyuyla beraber koydum. Hani olur ki biraz eğer sert falansa o suyla böyle biraz yumuşasın. Biraz böyle salçasıyla soğanıyla iyice birbirini bulsun. Kapağını kapatacağım. O şekil suyunu çekene kadar kavuracağım kabağımı da. İyicene karıştırdım. Şimdi kapağını kapatıyorum. Bu şekil kavrulsun.
Şimdi kabağımın kavrulması böyle yeterli. Biraz da dişe gelsin. Çünkü fırında da pişer ya. Şimdi baharatlarını ekleyeceğim. Ben baharat olarak tuz, ev yapımı isot, karabiber ve benim için bütün yemeklerimde olmazsa olmaz bir miktar kimyon böyle aktarıyorum. Tabii siz istediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Maydanoz da koyabilirsiniz ama benim hani elimde maydanoz biraz azdı. O yüzden eklemek istemedim. Yoksa maydanoz da koyunca çok çok güzel olur. Şimdi bunları iyice bir karıştıracağım. Aromasını birbirine versin baharatlar. İçim hazır oldu. Şimdi hemen böyle soğumaya bırakıyorum. Ve diğer yandan da böreğim için sos hazırlayacağım. Şimdi burada bir miktar hani göz kararı yoğurt koydum. Şöyle bir yumurta, bir çay kaşığı süt. Az gelirse biraz daha süt eklerim. Bir de şimdi yağ da ekleyeceğim. Yumurtamı ilkin biraz böyle karıştırayım ki sütle zor olur. Şimdi sütümü ekliyorum. Yağı da yine göz kararı. Yağ sürahimde artık ne kadar yağ varsa onu ekledim. Şimdi böyle sosuna bakacağım ama sanki biraz daha ben süt ekleyeceğim. Süt gözüme az geldi. Bir çay bardağı da ekliyorum. Evet, bunu da iyice karıştırıp böyle sosum hazır, bir kenara alıyorum. İçim soğur soğumaz hemen böreğimin yapımına geçeceğim ki iftar yemeğimiz böyle sabırlı, lezzetli bir şekilde hazırlansın. Evet, hadi bakalım şimdi böreğimizin başına bir tane denedim. Koydum. Şu yağlı kağıt da ben daha önce bir börekte kullanmıştım. Buzluğuma koydum. Yani böyle yıpranmadığı sürece ben 2-3 defa kullanıyorum. Siz de isterseniz sizin için de bir fikir olur. Şimdi sosundan alıp üzerine döküyorum. Bu sosla ayrı lezzetli olacak. Yoğurdum biraz azdı. Aslında biraz daha yoğurt da olsaydı daha güzel olurdu. Yoğurt daha bugün mayaladım. Bir çay bardağı anca ya vardı ya yoktu. Şimdi sos böyle her yere geldi. İçim de soğumuştu. Arkadaşlar ben elle alacağım çünkü kaşıkla kabak biraz zor dağılır. Yani her tarafına. O yüzden böyle elle dağıtacağım. Yani bizim için <laughs> sorun olmuyor, öyle söyleyeyim. Elle dağıtmak. Hani siz istemeseniz kaşıkla da yapabilirsiniz. Ama kaşıkla ben zorlanıyorum.
Böyle elimden geldiğince her tarafa yayacağım. Evet, gerçekten kabağın böreği çok ama çok güzel oluyor. Çorbası da oluyor. Ben çorbasını hiç denemedim. Sıcak çorbası var ya. Soğuk çorbasını denemişim. Yoğurtlu çorbası. O çok güzel oluyor. Bir günde sizinle onu yaparız. Ona da buzluğa koymuşum. Bir videomda zaten çekmiştim ben hani böyle hem böreklik hem çorbalık için. Merak ederseniz aşağıdaki videolarımda var. Şimdi evet, bunu böyle bir güzel rulo yapacağım. Çayımı da bu arada koymuşum. Çünkü biz çayla yiyeceğiz. Hani ayranla da güzel olur. Ama maalesef yoğurdumuz şu an tam hazır değil. Evet, şimdi bunu böyle alacağım. Şöyle. Evet. Biraz uzak geldi. Diğerlerini de aynen bu şekilde devam edeceğim. İçim bitene kadar. Şimdi ben böyle hemen hızlı hızlı devam edeyim arkadaşlar. Hepsini böyle sardım. Şimdi kalan sosumu böreğimin üzerine böyle yayacağım. Bu arada tabii fırınımı da açtım. Isınıyor. Oh mis mis mis. Bakayım fırçayla. Hiç gerek yok. Her yerine elimden geldiğince zaten döktüm. Heh. Şimdi biz böyle börekte susam, çörek otu çok seviyoruz. Zaten çörek otunun da faydası var. Evet. Hadi bakalım, böreğim hazır. Fırına. Vallahi börek mis gibi oldu. Fırından çıktı. Daha ilk sıcağı. Daha elleyemiyorum bile. Dışı çıtır çıtır. Oh. Gerçekten var ya. Çay da hazır. Çay da demlendi. Altını kıstım. İyicene demini alsın. Şimdi ilk sıcağı çıkar çıkmaz şöyle biraz keserim. İçinin de nasıl olduğunu göstermek için. Ama vallahi bir an önce iftar olsun ki hemen başlayalım. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok ama çok lezzetli kabak böreği.
Evet, hemen ilk sıcağı çıktı. Çünkü iftar okudu. Vallahi bizimkiler sabretmiyor. Şöyle elimi yaka yaka keseceğim artık. Çünkü daha sıcak, ne kadar ilk sıcağı çıksa da vallahi daha sıcak. Ben en iyisi aslında bıçakla almayı düşünüyorum. Çünkü elim yanıyor. Çok sıcak olduğu için tam müdahale edemiyorum ki. Evet, bakın. Gerçekten of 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 mis ya. Vallahi dehşet oldu. Şöyle bakar mısınız ya şu böreğe? Arkadaşlar canlarım benim. <laughs> Vallahi tavsiye ederim kesinlikle, yani bu lezzeti tatmanız lazım. Bu yani illa kış kabağıyla değil, normal öbür dolmalık kabakla da yapabilirsiniz. Eğer kış kabağını bulamazsanız onunla da yapabilirsiniz. İyi o zaman şimdiden yapıp deneyeceklere afiyet olsun diyorum. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olarak destek verirseniz çok ama çok sevinirim. Desteğinizi esirgemeyin ki ben de böyle daha güzel vloglar çekeyim. Vlogların içinde çok güzel tariflerim olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı iftarlar diliyorum. Hepinizi çok ama çok öpüyorum. Hadi bakalım, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.